Türk Dil Kurumu yılın kelimesini buldu. İnternette 5 kelime ve kavramla yapılan anket sonuçlandı. 300 bin kişinin katıldığı oylamada Türkiye'de yılın kelimesi dijital vicdan oldu. Peki ne anlama geliyor dijital vicdan? Gelin yanıtına birlikte bakalım.
Türk Dil Kurumu yılın kelimesini açıkladı. 5 kelime ve kavram arasında yapılan dev anket sonuçlandı.
Çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Bravo.
300 bin kişinin katıldığı oylamada Türkiye'de yılın kelimesi dijital vicdan seçildi.
İyi bir kelime tabii. Dijital vicdan çünkü.
Herkes istediğini orada klavyelerin üstünden tuşlara basıp istediğini yazabiliyorlar sonuç olarak. Haksız yere insanları suçlayabiliyorlar.
Gerçi insanlar iç dünyasında başka bir şey yaşıyor ama sen dışarıdan gördüğün şeye yazıyorsun. Hakaretler, küfürler vesaire her neyse. Bunlar da etik olmuyor yani.
2025 yılının kelimesi dijital vicdan oldu. Peki vatandaşlara göre dijital vicdan ne demek?
Şimdi dijital çağdayız. Zaten herkesin ağzında bir dijital çağ, dijital çağ. Vicdan da şimdi pek kalmadı ya. Bilmiyorum, dijital vicdan biraz ilginç, dramatik bir kelime gibi geldi bana yani.
Bu postlar, gönderiler insanlara vicdanını da sarsabilir.
Peki dijital vicdan ne anlama geliyor? Dijital vicdan insanları somut gerçekler karşısında somut çözümler üretmekten uzaklaştırarak problemlerin daha da büyümesine ve derinleşmesine neden olabiliyor.
Doğru bir kelime seçilmiş diyebilir miyim?
Bence diyebiliriz. Şu anda bütün her şey, hayat, her şey sosyal medyada olduğu için hani iyiliği de kötülüğü de her şeyi orada görebiliyoruz yani.